Diyoruz. Bütün bu koşullara rağmen, bu haksızlıklara rağmen, bu ötekileştirilmiş politikalara rağmen buradan çağrı yapıyorum. Siz bu ülkenin sorunları görmemezlikten gelemezsiniz. Tarih sizi yargılar. Halkların vicdanı sizi yargılar. Lütfen daha fazla kaosa, bir çatışmaya, bir iç çatışmaya götürmeyin Türkiye'yi. Gelin, bir araya gelin, tartışın, konuşun. Bu halkın, bu halkların öncülüğünü yapın. Bu halkların taleplerini anlayın, içselleştirin diyoruz. Evet, biz 1000 yıldır bu ülkede birlikte yaşadık. Acımasız politikalar, yanlışlıklar adeta insanlarımızda birbirine güvenmeyi zedelemiş, ötekileştirmiş. Bunu artık görün ve bunun tedbirlerini alın. Bu Türkiye'nin geleceği için çok önemlidir. Demokrasi için çok önemlidir. Kısacası biz bu mahkeme kararını hukuki görmüyoruz. Siyasi bir karardır. Düne kadar halkın iradesiyle geldik diyen, halkın iradesini yok edemezsiniz, sayamazsınız diyen, Anayasa Mahkemesi'ni en ağır bir şekilde eleştiren AKP hükümeti ve AKP partisi onu tartışırken ama daha sonra DTP'nin kapatılmayla karşı karşıya olduğu bir süreçte suskun kaldı, sessiz kaldı. Partinin kapatılmasından rant sağlayacağını inandı ve demokrasiyi katletti. Daha önce de söylemiştim, kendileri için demokrat bir parti. Bir yıl önce söylediklerimin bugün ne kadar haklı olduğumu çok açık bir şekilde ifade ediyor. Evet, Demokratik Toplum Partisi Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla kapatılmıştır. Ben hukuki gerekçelerine girmek istemiyorum. Elbette ki bu Türkiye'de tartışılacak. Ama şunu söylemek istiyorum. Demokratik siyaseti önemsiyoruz. Ama bu konuda arkadaşlarım bu konuda kararlılıklarını çok açık bir şekilde ifade ettiler. Grubumuz fiili olarak bugünden sonra parlamentodan çekilmiştir. Çalışmalara katılmayacaktır.
Ama umut ediyorum ki herkes bugünü, yarını, geleceği yeniden düşünür. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Ahmet Bey, sorumuz olabilir mi acaba? Fiili olarak çekildiğinizi söylediniz. Bunu resmi olarak fiili millete dönüş olarak...
Geçmişte aldığımız kararımızın arkasındayız. Ama tabii ki bu ülkede dostlarımız var. Bu ülkede demokrasi mücadelesi veren insanlarımız var. Her şeyi daha geniş paylaşacağız. Teşekkür ediyorum.
Meclis fiili millet kararını...
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Açık söyledim. Çok teşekkür ediyorum.
İstifa var mı efendim?